Merhaba arkadaşlar. Şimdi beşinci ünitemizin denemesini cevaplandıralım hep birlikte. Birinci soruyla başlayalım. How do you feel? How do you feel neydi? Kendini nasıl hissediyorsun demekti. Nasıl hissediyorsun? Şimdi resme baktığımızda ne diyor? I feel, kendimi nokta nokta hissediyorum. Resimde ne görüyoruz? Ee, evet, yüzünde buzlar var. Yani üşümüş olmalı. Cold, soğuk. Hot, sıcak. Tired, yorgun. Sleepy, uykulu. Evet, resimle hangisi eşleşiyor? Cold. Cevabımız bu yüzden Adana arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. İkinci re- sorudaki resimde ne görüyoruz? Baş ağrısı, kırık kol, ateş, öksürük. Pardon, boğaz ağrısı. Hangisini görüyoruz? Kırık bir kol görüyoruz. Bu yüzden cevabımız Bursa. Geldik üçe. What is the matter with you? Neyin var diye soruyor. Neyin var? I feel hot. Sıcak hissediyorum. Biraz nokta noktaya ihtiyacım var. Here you are. Burada diyor. Evet, ne ihtiyacı olabilir? Sıcak çay, kola, su, hamburger. Tabii ki sıcak bir çay. Buradaki sıcağın anlamı yani ateşim var. O yüzden sıcak bir çay içmeli dedik. Evet, dörde geldik. Where is the Feyyaz? Feyyaz nerede? Ali bir şey söylüyor. He is at the school. O okulda, o evde, o parkta, o hastanede. Evet, resme baktığımızda nerede gibi görünüyor? Hastanede. O yüzden cevabımız Denizli arkadaşlar. Beşe geldik. I feel cold. Cold. I need an extra blanket. Ee, üşüyorum. Ee, fazladan battaniye ihtiyacım var. Ee, battaniye burada. Bir şey söylüyor. O da karşılığında diyor ki bir şey değil. Bir şey değil diyor. O yüzden Adele ne demiş ol ne demiş olabilir? Thank you so much. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. I am sorry. Üzgünüm. You should see a dentist. Dişçiye görünmelisin. Hayır. I need a doctor. Doktora ihtiyacım var. Burada bir şey değil dediğine göre mantıken cevabımız ne olur? A olur arkadaşlar. Geldik altıncı soruya. Farklı olanı işaretleyin. Toothache, diş ağrısı. Dentist, diş hekimi.
Backache sırt ağrısı. Stomach karın ağrısı. Evet, hangisi farklı? Diş hekimi farklı. Burada üç tane hastalıkla ilgili kelimelerimiz var ama B şıkkında bir meslekten bahsettiği için cevabımız B. yedi. Şimdi extra option her zamanki gibi şıklarda şıkları yerleştirerek e, doğru cevabı bulacağız. Ekstra olanı, fazla olanı bulmamızı istiyor. How do you ne olur? Feel. How do you feel? Buraya D gelir. I Evet, ne olabilir baktığımızda? You sen demek, need ihtiyaç demek, flu e, grip demek. Bir doktora ihtiyacım var. Evet, o zaman buraya da B geldi. What is the matter with you? Buraya da A geldi. Ekstra olan ne oldu? C şıkkı oldu. Evet, sekize bakalım. Ne görüyoruz resimde? Bir diş ve diş fırçası görüyoruz. O yüzden şıklardan yola çıkalım. Go out, dışarı çıkmak. Stay in bed, yatakta kalmak. Drink cola, kola içmek. Brush teeth, dişleri fırçalamak. O yüzden cevabımız Denizli. Evet, diğer sayfaya geçelim. dokuz. I have a flu. What should I do? E, gripim, ne yapmalıyım? You should, yatakta kalmalısın, parkta oynamalısın, okula gitmelisin, soğuk su içmelisin. Evet, en mantıklı tavsiye hangisi olur? Stay in bed. Cevabımız A oldu. on. We should have breakfast every day. Have breakfast neydi? Kahvaltı yapmak. Bakalım, burada meyveler var. Evet, burada kahvaltı yapan biri var. Yüzünü yıkıyor. Burada da hasta. O yüzden cevabımız B oluyor. Geldik on bire. Your friend is ill. Senin arkadaşın hasta. She has health problems. Onun hastalık, e, sağlık problemleri var. What do you say? Ona ne dersin? Thank you. Teşekkürler. Olmaz. You should dance. Dans etmelisin. Get well soon. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun demek. I love you. Seni seviyorum. Evet arkadaşlar, hasta olan bir arkadaşımıza ne deriz? Geçmiş olsun deriz. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. on iki. Resimde ne görüyoruz? Öğretmen, baba, doktor, diş hekimi. Evet, burada bir diş hekimi görüyoruz. Cevabımız Denizli. on üç. Sinan doesn't like brushing teeth. He has a terrible blah blah now. Sinan asla dişlerini fırçalamıyor. Onun çok korkunç bir neyi olabilir? Diş ağrısı, ateşi, öksürüğü, burun akıntısı. Tabii ki diş ağrısı olması gerekiyor. Evet, on dörde geldik. Which one is true? True neydi? Doğru. Hangisi doğrudur diye soruyor bize. Stomach neydi? Karın ağrısı.
Karın ağrısı. You should eat hamburger. Hamburger yemelisin. Şimdi karın ağrısı olan biri hamburger yemeli mi? Hayır. Bu yanlış. Flu neydi? Grip. You should drink lemon and mint tea. Nane limon çayı içmelisin. Evet, doğru. Diğerine de bakalım. Headache, baş ağrısı demek. You should listen to music. E, müzik dinlemelisin. Baş ağrısı olan birine müzik dinlemelisin diyemeyiz. O yüzden bu da gitti. Cut finger, e, parmağı kesilmiş. Kesik parmak. You should watch T V. Televizyon izlemelisin. Yani hiçbir alakası yok. O yüzden cevabımız B dedik. Farklı olanı işaretleyeceğiz yine. Brush teeth, dişleri fırçalamak. Eat vegetables, sebze yemek. Drink cola, kola içmek. Wash hands, elleri yıkamak. Bakalım. Dişleri fırçalamak, sebze yemek, kola içmek, elleri yıkamak. Şimdi burada, burada ve burada bize yararlı şeylerden bahsediyor. Ama drink cola, kola içmek biz e, farklı, yani daha doğrusu olumsuz bir şey olduğu için cevabımız C. on altı. I feel sleepy in the morning. What should I do? Sabahları çok uykulu hissediyorum. Ne yapmalıyım? You shouldn't blah blah. Eat fruits. Ee, meyve yememelisin. Hayır. Play on cold days. Soğuk günlerde oynamamalısın. Hayır. Ee, uykulu olmasıyla bunun hiçbir ilgisi yok. Watch T V. Televizyon izlememelisin. Hayır. Go to bed late. Ge- yatağa geç gitmemelisin. Evet, yatağa geç gitmezsen sabahları kendini yorgun ve uykulu hissetmezsin. Geldik on yediye. on yedinci resimde ne görüyoruz arkadaşlar burada? Tired yorgun, cold soğuk, happy mutlu, okay, e, tamam, iyi, gayet güzel demek istiyor. Hayır, burada yorgun birini görüyoruz. O yüzden cevabımız Adana. on sekiz. You have a stomach. Stomach karın ağrısı demekti. Senin karın ağrın var. Ne yemelisin? Bakıyoruz. Toast, hamburger. Ee, burada da abur cubur fast food tarzı var. Ama burada bir çorba var. Karın ağrısı olduğunda çorba içmek faydalıdır. Cevabımız Adana. Geldik arka sayfaya. on dokuz, yirmi ve yirmi birinci soruyu şu tabloya göre cevaplayacağız. Who should see a dentist? Kim diş hekimine görünmeli?
Bakalım. Toothache, diş ağrısı. Diş ağrısı. Headache, baş ağrısı. Backache, sırt ağrısı. Sore throat, boğaz ağrısı. Şimdi diş hekimine kim gitmeli? Tabii ki e, diş ağrısı olan, yani toothache, toothache kim? Horik. O yüzden cevabımız A. yirmi. Who should drink warm water? Kim ılık su içmeli? Boğaz ağrısı olan mı? Sırt ağrısı olan mı? Baş ağrısı olan mı? Diş ağrısı olan mı? Tabii ki boğaz ağrısı olan, yani Topic. İşaretleyelim. Cevabımız D. Who is tırşık? Tırşık kimdir? Bakalım. Tırşığın neyi vardı? Sırt ağrısı, backache. Bakalım. O zaman cevabımız C. Geldik yirmi ikiye. Who you are ill, you shouldn't blah blah. Sen hastasın. Ne yapmamalısın? Doktora görünmemelisin. Hayır. Yatakta kalmamalısın. Hayır. Go to school. Okula gitmemelisin. Evet, olabilir. Take an aspirin. Aspirin içmemelisin. Hayır. Tabii ki ilaç kullanman gerekiyor hasta olduğunda. O yüzden cevabımız C. Geldik yirmi üçe. Choose the extra answer. Ee, fazla olanı işaretlememizi istiyor. Tekrar yerleştirerek gidelim. What is the matter with you? Neyin var? Şimdi bize burada öyle bir şey söylemeli ki neyin var sorusunun karşılığı olsun. I have a flu. Gripim. I feel cold. Üşüyorum. Ee, partiye gitmek istiyorum. Ee, doktora ihtiyacım var. Evet, hangisi olur? I have a flu. O zaman buraya A yazdık. Bunu eledik. How do you feel? I feel cold. O zaman buraya da B geldi. Kendini nasıl hissediyorsun? Üşüyorum. What do you need? Neye ihtiyacın var? I need a doctor. Buraya D geldi. Eledik. Ee, ve geriye kalan ekstra cevabımız C oldu. Şimdi geldik yirmi dörde. yirmi dördüncü resimde ne görüyoruz? Üşümüş, iyi, mutlu, sıcak. Sıcaklamış birini görüyoruz. O yüzden cevabımız Denizli. yirmi beş. She has a broken arm. Onun kolu kırıldı. What should she do? Ne yapmalı? She should see the doctor. Ee, doktora görünmeli. Şimdi onun kol, kolu kırıldı diyorsa Sümbül ne, sor, ne sormuş olabilir? What is, what is the matter with Mary? Mary'nin neyi var? Olabilir. Who is Mary? Mary kim? Olmaz. Mary nerede? Olmaz. Mary nasıl? Olmaz. Cevabımız A. Evet, diğer sayfaya geçelim.
Şimdi dördüncü ünite My Daily Routine e, konumuzu hatırlamamızı istemiş. Bakalım. I blah blah in the evening. Evet, evening akşam demekti. Akşam ne yaparsın? Ödev mi yaparsın? Okula mı gidersin? Kahvaltı mı yaparsın? Uyanır mısın? Tabii ki akşamları ödevlerini yaparsın. Bunları sabah yaparsın. Cevabımız A. Geldik ikiye. Saat kaç diye bize sormuş. Half past five. Half past five sıfır beş otuz yani beş buçuk. Fifteen past five. Beşi kaç geçiyor? On beş geçiyor. Doğru. Diğerine de bakalım. Five o'clock beş sıfır sıfır yani saat beş. Fifteen to five. beş, e, beşe beş var. Evet. Bunların hiçbiri olmuyor. O yüzden cevabımız Bursa. Farklı olanı işaretleyin. Play basketball, basketbol oynamak. Listen to music, müzik dinlemek. Seventy, yetmiş. Do homework, ödev yapmak. Evet, burada aktivitelerden bahsetmiş ama burada bir sayı vermiş bize. Farklı olan C. Dörde geldik. What time is it? Saat kaç? It is half past two. Half past neydi? Buçuk demek değil miydi? Evet, buçukları bulalım. Bir tek A şıkkında buçuk var. Diğerleri çeyrek, tam saati gösteriyor ve on geçiyor. Kaçı geçiyor mu? Kaç buçukmuş? İki buçuk olduğu için burada cevabımız Adana oluyor. Evet, bakalım beşe. I always have a shower in the morning. Ee, sabahları daima duş alırım. Have a shower duş almak demek. Hangisinde duş alıyor? Cevabımız Adana. Altıncı soruya bakalım. yirmi dörtten üç çıkarsa kaç kalır? yirmi bir. İngilizce'de yirmi bir neydi? twenty, twenty yirmi, twenty-one yirmi bir, twenty-two yirmi iki, twenty-three yirmi üç. O zaman cevabımız B. Geldik yediye. What does she do in the afternoon? Öğleden sonra ne yapar? She has breakfast. Kahvaltı yapar. Erken uyanır. Öğle yemeği yer. Evet. She has dinner with her family. Ailesiyle akşam yemeği yer. Hayır, bize öğleni sorduğu için cevabımız Ceyhan. Ekstra olanı bulacağız. Yine yerleştirerek gidelim. Evet. Ne olabilir? Hmm, oyun. Oyun ne yapılır? Oynanır. O yüzden buraya A geldi. Play games. Do homework. Ödev yapmak. Buraya C geldi. Brush teeth. Buraya D geldi. Geriye ne kaldı? B kaldı arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Evet. E, soru çözümümüz bu kadar arkadaşlar. Anlamadığınız yer varsa sorabilirsiniz.